Orhan,
Ne var? Niye çağırdın beni?
Halide buraya geldi.
İyi. Ne istiyormuş?
Senden şüpheleniyor Orhan. Bak bu iş gittikçe sarpa sarıyor. Soruları geçiştirmek için nasıl zorlandım anlatamam.
Renk vermedin değil mi?
Vermedim tabii. Ama bak bu işin tadı kaçtı Orhan. Pis işlerine beni de bulaştırdın zaten.
Pis işler ha? Şimdi pis işler oldu öyle mi? Plan saat gibi işliyor. Herkes Kemal'in yaptığını zannediyor.
Sen bunları niye yapıyorsun? Ben anlayamıyorum ki.
Anlayamıyor musun? Çok basit Seher. Bir taşla üç kuş birden vuruyorum. Hem Serap'ın toprakları geri vermesine engel oluyorum. Hem Kemal'den kurtuluyorum. Hem de bebeği götürdüğümde onun kahramanı olacağım. Daha ne istiyorsun? Bunları görüyor musun? Serap tek kalemde imzaladı. Kararslan arazisinin tamamı üzerime geçti. Bunları yarın bankaya teminat olarak gösterdiğimde borçlarımızın yarısından fazlası ertelenmiş olacak.
Nasıl imzalattın bunları?
Birazcık morfinin faydası oldu tabii ki.
Korkulur senden. Gerçekten korkulur senden. Bebeği nerede bulduğunu söyleyeceksin peki?
Köyde, ahırda, jandarmanın bakmadığı herhangi bir yerde. Bebeği götürdükten sonra nerede bulunduğunun pek önemi kalmayacak.
Elini çabuk tut Orhan. Bebeğin burada olduğu anlaşılırsa bu felaket olur.
İyi, yarın sabah gelir alırım.
Güllü. Güllü kızım. Güllü. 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 Güllü kızım. Yetişin! Yetişin, kızıma bir şey oldu. Güllü! Güllü kızım, Güllü! Yetişin! Yetişin!
Sana iyi geceler. Sen yukarı çık.
Buyurun, ne istediniz?
Ben Güllü'nün babasıyım.
Biliyorum, bir şey mi oldu?
Şu beyaz tomobil sizinmiş. Öyle mi?
Evet.
Geçen gece, torunumun kaçırıldığı gece çiftlikten çıkarken gördüm.
Ne demek şimdi bu?
Vallahi ne demek ben bilmem. Benim bildiğim şu. Ben bu beyaz tomofili çiftlikten gece yarısı çıkarken kendi gözlerimle gördüm.
Yanlış görmüş olmayasınız. Bildiğim kadarıyla siz o gece kör kütük sarhoşmuşsunuz.
Geçelim bunlara bir yol. Torunum nerede?
Torunun burada değil. Torununu yanlış evde arıyorsun.
Bak beyim, ben sabahtan beri bu beyaz tomofili çiftlikten çıkarken kendi gözlerimle gördüğümü söylüyorum.
Bu şehirde bir sürü beyaz araba var. Benimki olduğunu nereden çıkartıyorsun? Ama madem bir şeyler gördüğünü söylüyorsun, hadi gidelim jandarmaya, ifadeni ver.
Torunumun sesi bu. Çekil! Çekil!